Merhabalar, İğneli Oyalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil tuşuna tıklarsanız yüklediğim tüm videolarımı izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, daha önceki günlerde paylaştığım bir tane video vardı. Kaleler yapmıştık. Böyle sallanan bir modeldi. Benden istenilen şuydu. O sallanan modelin alt zeminini nasıl yapıyorsunuz? Hani normal zürafayla yapılmıyor. Bu şekilde farklı zürafalar yapılıyor aralara. Ben alt zemin çalışmasını sizlerle yapmamıştım. Sadece kaleleri sizlerle yapmıştım. İstek gelince alt zeminde sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle 7 tane zürafa yaptıktan sonra bu şekilde ipimi arttırıyorum, bol veriyorum. Yani şöyle diyebiliriz. Hani kocaman bir pırpır yapıyoruz. Baş parmağımla da tutuyorum bu şekilde. Daha sonra araya 7 tane zürafa yapacağım. Zürafaları sıkı ince gibi bir zürafa yapmamıza gerek yok. 4 5 6. Bakın bu şekilde iğnemle bol veriyorum. Baş parmağımla tutup çektim. İğnemizde de bu şekilde gerdirebiliriz. Daha sonra araya tekrardan 7 tane zürafa yapacağım.
5, 6, 7. 8. zürafaya battıktan sonra ipimizi çekmeden bu şekilde bol verdim. Baş parmağımla tutuyorum. Bu şekilde gerdiriyorum. Tekrardan baş parmağımla tuttum. İpimi çektim. Aralara gayet bol ve geniş zürafalar yapıyoruz. Çünkü bu model bunu istiyor. Çok rahat sallanan bir model olduğu için model bunu istiyor. Evet, araya 7 tane zürafa yaptıktan sonra ipimi rahat bir şekilde atıyorum. İğnemle bu şekilde bol verdim. Elimle tuttum. Bu şekilde baş parmağımızı kullanarak daha sonra gerdirdim. İğnemle gerdirdim ve ipimi çektim. İşte bu kadar. Evet, zemin bu şekilde oluyor. Bundan bir önceki videomu veya ikinci videomu izlerseniz ne anlatmak istediğimi anlayacaksınızdır arkadaşlar.
Kısalığın uzunluğun ayarını zamanla elinize alışacaktır. Zaten ayarlanacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çünkü değişik bir modelin alt zeminiydi arkadaşlar bu. Kanalım çok yeni henüz. Kanalıma destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğeni butonuna basarsanız mutlu olurum. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.